Merhabalar. Ne köydeyiz.
He?
Bir köy gezisindeyiz. Şöyle bahçeye inelim ablamın.
Bahçe bu sene o kadar yok ama gene de var. Buradan gel.
O yandan mı geleyim?
Arabanın oradan gel.
Bir dakika. Şöyle bir. Oh. Ne o biberlerine bak.
Güzel maşallah bak.
Maşallah. Ne kadar çok büyümüşler.
Çok güzel. Ha, büyüdüler ya. Geç kaldık bu sene ama büyüdüler.
Uh. Terliklerim batıyor dur.
Ne?
<laughs> Terliklerim batıyor diyorum.
Ya şey yok. Çekmiş o kendini.
Islak. Hı.
O kadarcık şey olmaz. Haydi bismillah.
Çekeyim seni azıcık.
Haydi bismillah. Bak şimdi. Of maşallah maşallah.
Hı. Şöyle.
Bak bak.
Patlıcanlara bak. Oh oh.
Çekiyor. <laughs> Çekiyor.
<laughs> Evet çekiyorum evet.
Evet.
Çok güzel, kocaman olmuş onlar.
Evet.
Çiçekleri de çok güzel. Şöyle biraz çiçekleri de çekeyim.
Çiçekler de güzel açıyor. Şey.
Ağaçları seyret, seyretmişsiniz.
He?
Ağaçlar diyorum, burası kesilince ne kadar güzel açılmış, seyrelmiş.
Bu ağaçları kesince bahçe toparladı kendini.
Evet.
Hiç görünmedi. Baştan hiç görünmedi.
Evet.
Sonra toparladı kendini. Bir de şeyleri bayağı zor kesiliyor.
He.
<laughs>
Top patlıcan. <laughs>
Evet. Top patlıcan.
Nerenin patlıcanı o?
He?
Nerenin?
Pazardan. Uf.
Pazardan mı aldın?
Pazardan aldım fidelerini.
Hı hı.
O da böyle top patlıcan dedim alayım bu sene. İleri aldım öbürlerinden. Barınmadılar ağaçtan orada kurdular bayağı.
Hı hı.
Kaldı altı kökünü. Onlar da bağlı şimdi onlar.
Ha, oradakiler, buradakileri diyorsun.
Bunlar, bunlar buradakiler sonradan aldım.
Hı hı. Dur geliyorum.
Pazardan aldım.
Buradan.
Pazardan aldım.
Buradakiler daha küçük ama.
Ha?
Buradakiler daha küçük diyorum.
Onlar topladım geçen gün.
Hı hı. Oo, bak buradan daha güzelmiş.
He?
Arılar da var.
Var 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 çok. Dur ben Özgüleri de koyacağım sana bakayım.
Evet şöyle bir çekeyim güzelce.
Bunlar da. Çok güzel ama.
Hı hı. Bahçe çok güzel olmuş.
Oy maşallah. Ablama kestim üç tane.
Cemile ablam ama.
Oo.
Hı hı.
Geçenlerde.
Evet.
Dedim gider. Abim getirdi.
Hı hı. Vallahi gözükmüyorsun şeyden.
Hop. Patlıcanların içine.
<laughs> Çiçeklerin şöyle.
Saksılara da baksana maşallah ne kadar güzel oldular.
Hı. Evet.
Dur bakayım buraya da var ama bunlar daha biraz. Ha? Bu tabii bitsin şimdi. Bunlardan da gelince ona bak.
Kesiyoruz. Güzel.
Şöyle.
Bunda beş tane var. İki tane kestim buradan ablamın.
Hı hı.
Bir tane de buralardan kestim.
Evet. Sen ayvaların hepsini kestin mi buradan? Yok, kalmamış ayva.
Ne?
Ayva.
Şey, bir tane kaldı o ekmek arası hani sıra sıra yiyor.
Şu köşedeki mi?
Ha, o.
Hı hı.
O kaldı, bir tanesini aşı yapmıştım ya.
Evet.
Güzel gitti birkaç sene, ondan sonra kurudu.
Hı hı.
Dipten kurudu yani. Baksana incirler ne güzel olmuş oradan yüksek.
Güller. Hı hı.
Eremiyoruz işte onları, eremiyoruz.
Evet.
Tamam.
O tepede onlar, o yüzden. Baksana. Tepedeler diyorum. Yüksek, yukarıda çok. Ancak uzun merdiven gerekiyor oraya.
Şöyle var benim merdiven uzun da severi bindi.
Hı hı.
Binince çatlağa kaymış.
Oo.
Bacağı yamuldu. Normal yaptı ama yeniden şey yapacak onu. Gene aksıyor bir öte dönüyor bir beri.
Evet.
Yani şey yapar düş, düşer insan diye korkuyor.
Hı hı.
İnsan kesin üstüne.
Of. Güzel güzel, çok güzel.
He?
Ufacık az da olsun, kendin olsun, temiz olsun.
O, insan topluyor ne güzel bahçede tazecik.
Evet.
Bunlar almıştım ya şey biber ama nereden, panayırdan mı aldım ben, kambalardan bir de salçalıklardan.
Hı.
İçleri de güzel kırmızı.
Evet.
Onların tohumunu aldım ben, dedim dur deneyeceğim. Saçtım seni hepsi çıktı. Geç hem saçtım.
Evet. Hı hı.
Bütün komşulara verdim. Başladılar demeye ha, bağlamaz onlar.
Hı hı.
Ay ben pişman oldum. Dolduraydım keşke burayı onlarla. Ektim ama o kadar ekmedim.
Evet.
E, herkes ne memnun onlardan. Hep bağlamışlar.
<laughs> Öyle.
Hep bağlamışlar insanların. Dedim dediniz olmayacak olmayacak, ben de az ektim. Dedim hadi yer kalmasın şey diye.
Evet.
Oh oh.
Hı hı. Şöyle çekeyim biraz.
Burada var üç tane. Bunlar hadi hadi gün doksunlar.
Evet.
Küçükler var bunlar.
Narların da var.
Ha?
Narların da güzel olmuş baksana.
Bunlar var da var üstlerinde de öbürü yıkılınca öbürünün üstüne pek şey olmuyor. <laughs> Ne düşüyor.
Evet. Yavaş düşme.
Köstekledim. Oh, biberde.
<laughs> Köklerine dikkat et.
Ya kökünde. Ama bak herkesin hep yamuk mamuk oldular diye bizimkiler çok güzel baksana.
Evet. Güzel güzel biberlerin güzel.
Baksana.
Hı hı.
Nalan diye benim kaynanam diye o şey yapıyor. Tabii daha küçücük körpecik bunları topluyorlar, kahvaltıda seviyorlar.
Hı hı.
Bekletmiyor onlar şeyi.
Bizim Serkan Remzi'nin bahçesini koydum ya.
Hı
Telefon açtı denizdeyken biz.
hı.
Diyor ki anne diyor, orasını görünce diyor böyle içim gitti diyor.
<laughs> E, gelmiyorlar ki.
Köyü çok özlemişim diyor. İşte bir taraflara gidince.
Kaçıyorlar yazlıklara.
Hı hı.
Deniz olan yerlere gidiyorlar.
Evet.
Biraz da gerilere gelsinler.
Aynen.
Bak nasıl olacak yani.
Elmalar.
Elma düşe düşe yerleri
Çok düşmüşler yerlere, evet.
şey oluyor. Ama şimdi oh, yeterli daha arkaya da ektim biraz, gene var orada.
Bak burası küçücük, sana yeterli bile. Vallahi. Hı hı.
Bamya ile fasulyeler hiç baştan bağlamadı.
Hı hı.
Ve yeşeriyorlar. Yanıyor yaprakları yok. Şimdi iki üç kere oldu, birer kilo anca topluyoruz.
Hı hı.
Şey de olsa şimdi gene var üstlerinde.
Evet.
Hı hı. Bağlamaya başladılar daha yeni. O sıcaklardan herhalde onlar nerede.
Olabilir.
Hiç şey yapmadılar.
Evet.
Baksana maşallah ne güzel oldu.
Hı hı, kocaman. <laughs>
Evet. Dalları tutamıyor. Yıkılıyor oraya buraya.
Evet.
Arkada da kocaman kocaman var bir sürü. Diyem kızarsın. Kimisini kızarmış, kimisini yeşil şey yapacağım, yoğurtlu yapmak için.
Hı hı. Kirpi onun için geliyor buraya, belki salatalık vardır, yemek için geliyordur.
Çok güzel oluyor. Kim?
Kirpi.
Ama eremiyor onlar, onlar yukarıda oluyor.
Akşam gelmişti ya. <laughs>
Herhalde o dutlara çok gelirdi onlar.
Evet.
Dutlara gelirdi ama dutlar da bitti.
Hı hı.
Büyüsün, büyüsünler. Büyüsünler falan. Saksı, saksı almışım beş on tane.
Köyümüzün güzellikleri.
Onlar da çok şey. Baksana top top.
Evet.
Bağladılar. Top. Oh. Elimi.
Fazla toplama yine abla da. Yeter.
Ha?
Çok toplama diyorum.
Örgülere de koyacağım biraz.
Hı hı.
Sonra kızartacağım örgülü biraz. Bunlar maşallah baksana çiçek için.
Evet. Hı hı. Maşallah baksana şunlara ne kadar güzel.
Evet.
Hem ye yemyeşil şeyler bak, çok uzun bağlar bunlar sana. Uzun sürer yani bayağı.
Bunlar bunlar kıra düşmezse ne bileyim onlar bulur ekimi de geçer.
Ekime kadar bağlarsan onlar. Hı hı.
Ama
Patlıcan çiçeğine baksana ne kadar güzel.
evet çiçek açış.
Şuraya bak.
Baksana ne kadar var.
Patlıcanlar orada. Hı.
Bağlamışlar.
O üstü çok güzel, dop dolu.
Kopardık geçen de bayağı topladık onlardan.
Hı.
Var burada da kamba var o yuvarlaklardan, uzunlardan.
Evet.
Arkada da var. O birkaç kökünü bir şey ki bir de
Güzel güzel. Allah afiyetli yedi, yemeği yedi, nasip etsin.
yani, yani herkes.
Baksana. Şuraya baksana.
Evet. Şuna baksana top top.
Maşallah.
<laughs> Bak şuraya.
Hı hı.
Bak bak.
Nazar değmesin maşallah.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Gerçi benim nazarım değmiyor ama belli de olmaz. <laughs> Evet.
Aa, başkasının değil. <laughs> Ya yok bir şey var. Bak maşallah.
Bak bak bak.
Tabii.
Dolu.
Dur.
Şuralara bak.
Koparayım da yeniden şey yapsınlar. Büyütsün öbürlerini. Taze çıkayım özgülere koyayım size. Bize de şey yapacağız. Nalan gelene kadar yapacağım ben.
Organik ne de olsa hiçbir şey yok. Hazır gübre yok.
Tabii çok güzel. Tabii.
Dalı kırmayın. Baksana maşallah.
Hayvan gübresi attın mı onlara sen?
Atamadık bu sene.
Ama güzel bağlamışlar. Burası gübreli çok herhalde.
Şey yaptım bunlara. Kök gübresi attım.
Hı hı.
Verdi bana Numan.
Hı hı.
Seferi de getirdi bana şekerli gübreden.
Hı hı.
O şekerli gübre onları besleyip kök gübresi aşağıdan beslermiş.
Evet.
Attım onlardan.
Güzel.
Sen
Uf, pıtır pıtır.
çok
Çiçekler çok güzel olmuş. Şuraya baksana.
beyaz.
He, her tarafı.
<laughs> Bu sene kırmızı.
Onlar kendinden mi çıkıyor yoksa saçıyor mu her sene?
Bunlar e, dökülmüş çıktılar kendine.
Hı hı.
Ne kadar yolduk onları ama gene de şey oldu.
Evet.
Büyüdüler. Çıkardım bunlardan bayağı. Dedi biber, sardılar biberleri de biberlerin içinde.
Oho, biberler orada yapıyor mu yani?
<laughs> Yapıyor bak. Bak maşallah bak.
Bağlamış mı yani? Oh.
Yeni topladık geçen gün işte onları.
Evet.
Bak bu da e, biber çiçeklerle yarış yapıyor bak.
<laughs> Evet.
Çiçekler büyüyor onlar da büyüyor. Yukarıya gidiyor bak. Te buralarda bak.
Hı hı.
<laughs> Sıkıştırmışlar onları.
Maşallah. He?
Adam akıllı topladık geçen de.
Kelebek dolu içerisi. Baksana ne çok kelebek çıktı içeriden.
E? Nerede? He.
Oradan baksana kelebekler.
E, çıkıyor geliyorlar şeye çiçeklere konuyorlar. Baksana nerede?
Evet.
Hep atmışlar yeni onları.
Hı hı.
Hı.
Ne güzel.
Maşallah bak dur.
Dolu.
Bak. Bir koparayım ben. Yaparsın yoğurtlu. Sa <laughs> Bunlara bak.
<laughs> Evet.
Koparayıp körpecik. Sabah kahvaltıda güzel gidiyorlar.
Hı hı.
Her sabah doğrayayım iki tane üç tane.
Yeter size de kalsın.
Önce ay, dolu bak bıçağı ayağın kaplanıyor. Onlar ben şimdi toplayacağım. Özge biraz sizi. Ben de başlayacağım atmaya şey derin dondurucuya atayım, atayım diye gibi. Böyle kızartmadan.
Şey mi?
Kızartılmış da yapacağım.
Poşetlere koyarak mı?
He?
Poşetlere koyarak mı atıyorsun?
Poşetlere. Güzel oluyor öyle.
Hı hı.
Poşetlere koy.
Kimisi onları doğrayıp öyle koyuyor poşete.
E, doğrayıp doğrayıp işte doğrayıp koyuyoruz biz.
Hı hı.
Hı. Öyle koydum geçen sene üç dört tane bir de domates şey yaptım. Ee, soydum.
Hı hı.
Dilimledim onları. iki üç paket koydum. Dur deneyim dedim. Hiçbir şeycik olmadan menemen yaptım.
Evet, ne güzel.
Çok güzel oluyor. Tabii iş.
Köyde yaşamanın güzellikleri bunlar hep. <laughs>
Ee, kızanlar bana bağırıyorlar anne anne ama kızım diyorum her şey çok pahalı.
Evet.
İnsan azıcık idare oluyor. Tabii sen bunları koyma.
Hı hı.
Tabii.